Hepsini kazığa oturtun. Hemen!
on beşinci yüzyıl Avrupa'sında bir isim korkunun simgesi haline geldi. İnsanları kazığa oturtarak öldüren, düşmanlarını vahşetle sindiren ve Batı tarihinde Dracula efsanesine ilham olan bir hükümdar, Vlad Tepeş. Babası Osmanlı'ya bağlı bir voyvoda olan ikinci Vlad Drakul, sadakatinin bir işareti olarak oğullarını rehin verdi. Vlad ve kardeşi Radu Osmanlı sarayına gönderildi. Burada savaş sanatlarını öğrendiler ama aynı zamanda nefret tohumları da filizlendi. Vlad'ın ailesi hainlerce öldürüldüğünde taht kavgası başladı. Osmanlı destekli kardeşi Radu'yla ölümüne bir savaş verecekti. Vlad tahta geçtiğinde ülkesinde yeni bir dönem başlıyordu. Korkunun hüküm sürdüğü bir dönem. Vlad'ın en meşhur yöntemi kazığa oturtma. İhanet edenler, hırsızlar, hatta sıradan köylüler bile bu korkunç sonla karşılaştı. On binlerce insan kazıklarla dolu meydanlarda sergilendi. Osmanlı ordusu sefer düzenlediğinde karşılarına çıkan manzara akıllara durgunluk vericiydi. Kilometrelerce uzanan bir ölüm ormanı. Sultan ikinci. Mehmet, Vlad'ı durdurmak için ordusuyla Eflak'a yürüdüğünde Vlad karanlığın içinden Osmanlılara saldırdı. Binlerce meşale geceyi cehenneme çevirdi. Tarihe gece baskını olarak geçecek o savaşta ölüm bile yönünü şaşırdı. Ancak saldırı başarıya ulaşmadı. Vlad geri çekildi, Macaristan'a kaçmak zorunda kalmış, bir süre sonra yakalanarak hapsedilmiştir. bin dört yüz yetmiş altıda Vlad Macaristan'ın da desteğiyle Eflak tahtını yeniden ele geçirdi. Kazıklı Voyvoda'nın ölümü. Rivayetlere göre üçüncü Vlad Tepeş'in Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı kuvvetlerine karşı verdiği bir savaşta öldürülmüş ve Osmanlı düşmanlarına ibret olması için kesik başı Fatih Sultan Mehmet'e gönderilerek İstanbul'da bir kazığa asılmıştır. Vlad'ın soyadı Draculea, yani Ejder'in oğluydu. Avrupa'da onun zalimliği vampir hikayeleriyle birleşti. Yüzyıllar sonra Bram Stoker bu kanlı hikayeyi alıp modern dünyanın en ünlü korku karakterine dönüştürecekti. Dracula. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.